Ankara Keçiören Belediye Başkanı Mesut Özarslan, CHP lideri Özgür Özel'in kendisine mesaj atarak küfrettiği iddiasıyla partisinden istifa etti. O mesajlar içinde Özel hakkında suç duyurusunda bulundu. Özarslan başka bir partiye katılıp katılmayacağı sorusuna da cevap verdi. İşte başkent Ankara'da gün boyu konuşulan o haberin diğer detayları.
Partimizden istifa etmiş bulunmaktayız.
CHP'de Keçiören depremi yaşandı. Belediye Başkanı Mesut Özarslan, CHP liderinin mesaj atarak kendisine küfrettiği iddiasıyla partiden istifa etti.
Aileme bir küfür, hakaret niteliği taşımaktadır içerikleri.
İstifasını dün akşam saatlerinde sanal medya hesabından duyurdu Özarslan ve istifa kararı sonrası ilk açıklamasını da CNN Türk'e yaptı. Keçiören'in kentsel sorunlarına çözüm için Çevre Bakanı'yla görüşme yaptığını anlattı.
Bakanımız kurumun yanına ziyarete gittim bu konuları görüşmek üzere.
Ve iddiasına göre ne olduysa ondan sonra oldu.
Nasıl klikler üzerinden planladılarsa üzerimize inanılmaz bir baskı ve mobbing uygulanmaya başlandı.
Yaşananlar Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum'un da gündemindeydi.
Bizim yanımıza gelen belediye başkanlarını tehdit ediyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı milletvekillerini, belediye başkanlarını azarlıyor. Böyle bir anlayış olabilir mi?
Ve Özarslan bugün CHP lideri hakkında tehdit ve hakaret suçlamasıyla suç duyurusunda bulundu. Özel'in mesajları sildiğini iddia etti.
Neden sildin Özgür Özel? Şimdi bunu görmüyor mu teknoloji? Devlet görmüyor mu? HTS kayıtları yok mu zannediyorsunuz?
Ve yanıtı en merak edilen o soru. 2023 yılında İYİ Parti'den istifa ederek CHP'ye katılan Özarslan şimdi ne yapacak?
Şu an bağımsızım, hizmetime devam ediyorum. Ne AK Parti bana uzak, ne Milliyetçi Hareket Partisi bana uzak.
Ve tüm gözler CHP liderinin yanıtına çevrilmişti. Özel bugün partisinin Cumhurbaşkanlığı aday ofisindeki yürütme kurulu toplantısının ardından kamera karşısına geçti ama konuya girmedi, soru da almadı.